Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, biliyorsunuz artık kışın e, soğuk şartları ile karşı karşıyayız. Ve hepimizde gribal enfeksiyonlar ve öksürükler eksik olmuyor. İşte bu video konumuzda öksürüğe iyi gelen ev yapımı ballı yakıyı sizlerle paylaşacağız. Bu aynı zamanda video konumuz çocuklar için de uygundur. Malzemelerimiz gazlı bez, bant, bir yemek kaşığı bal, un, yarım yemek kaşığı zeytinyağı. Kürümüzün hazırlanışı. Malzemeleri yapışkan olmayacak şekilde birbirine yediriyorsunuz. Kıvamı tok olmalıdır. Yani katı bir kıvam olmalıdır. Bunun için yeterince un ekleyin. Uygulanışı: gazlı bezin üzerine karışımı sürün. Hastanın göğüs bölgesine bezi yerleştirin ve bantla da onu düşmeyecek şekilde sabitleyin. Çocuklarda yakı iki üç saat durmalıdır. Yetişkinlerde bütün gece kalabilir. Öksürüğünüzü kökten giderecek bir kür. Değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.